Samsun'da yapılan güreş müsabakalarında Asarcıklı sporcular il ikincisi oldu. 20 Mart 2023 tarihinde Samsun'da yapılan 20 serbest güreş il müsabakasında Asarcık ilçesi büyük başarıya imza attı. Asarcık Gençlik Spor Kulübü sporcuları takım halinde Samsun'da il ikincisi oldu. Yapılan müsabakalar sonucunda dereceye giren sporcular 55 kilogramda Uğurcan Koç birinci, 55 kilogramda Emirhan Olgaç ikinci, 61 kilogramda İshak Tahtacı ikinci, 86 kilogramda Beytullah Bodur birinci, 97 kilogramda Berat Türker birinci, 125 kilogramda Umut Girişen beşinci oldu. Antrenör Yasin Duman, Emrah Gebetoy, il şampiyonasına katılmamıza sebep bize yardımcı olan Asarcık Belediye Başkanı Şerif Kılavuz ve Belediye Başkan Yardımcısı Şenel Kıvılcım'a çok teşekkür ediyoruz dediler. Sporcularımız 10-13 Nisan'da Kocaeli'nde Türkiye Şampiyonası'na katılacaklarını duyurdular.
Dur oğlum, video çekiyorum.
Diğerleri 74 kilogram Serkan Ateş, kırmızı mayo, Necip Azim.
He.